Kedir Öztürk, refah seviyesi hukukun üstünlüğü arasında pozitif korelasyon var. Yani hukukun sağlam olduğu devletlerde, örneğin Danimarka gibi refah da fazla oluyor. Öyle bir korelasyon yok da hukukun üstünlüğüne karşı mıyız biz? Hukuk Zimbabwe'de de üstün kabul ediliyor. Bunun tezahüründen ben bahsediyorum. Hak, hukuk, adalet slogan. Neyi kastediyorsun sen? Davaların hızlı sonuçlanmasıdır hukuk. Uluslararası temyizi kabul etmektir hukuk. Solcular, liberaller, 2. Cumhuriyet'te CHP'liler ne diyordu? Beşli çetenin işte ihalelerini iptal edeceğim. Sen bunu dediğin an hukukun üstünlüğü ortadan kalkmış oluyor. Ama Osman Kavala'yı serbest bırakmak hukukun üstünlüğü mü oluyor? Sen uluslararası tahkimi reddedersen Türkiye açlıktan ölür. Uganda bunu yaptı Idi Amin'le. Uluslararası tahkimi reddetmek, temyiz makamını reddetmek demek, hiç kimse sana güvenip de ticaret yapmaz demek. Onlar ezber olduğu için, kuvvetle muhtemelen cahil oldukları için algılayamıyorlar. Tabii böyle detaylı anlatabilmen için karşı tarafın dinlemesi gerekiyor. Dinleyebilecek mi? O sabır var mı? Bir de havalı olmak için mesela gençler bu tür şeyleri söylerler. Normalde gençler asi olur. Bu 2008 kriziyle beraber yetişen yeni nesil tam bu açıdan embesil. Farklı olmak istemiyorlar. Hep trendleri takip etmek istiyorlar. Akran zorbalığına maruz kalıyorlar. Genel geçer kabulü kabul ediyorlar. Trendi kimse uygulamazdı gençlerde. Hep böyle bir farklı olmak, asi olmak. İnsan doğası da böyledir. Adı üstünde delikanlı. Yani kanı deli akar. Otoriteye baş kaldırır. Bizimkiler hep otoriteden yana. Otoriteden yana delikanlı nasıl oluyor? Türkiye'de gördük bunu. Dünyada bu kadarı yok. Bir konserler. Hocam üniversitelere gidip